Adam sülük gibi yakışmış kardeşim. Şey yakışmış derken yapışmış.
Yapışmış.
Evet.
<laughs> Yaman qaçdı içi.
Al kahveni.
Teşekkür ederim, sen de çayını iç.
Niye hanım? Kahveniz.
Furkan Bey, çok teşekkür ederim.
Yok artık. <laughs> Aslan kardeşim Avezov ya. Sütünü de kakaosuz içmez daha. Aslan kardeşim. Abi yayın aç kardeşim, yayındayız da. Ha orada ha burası, ne fark eder? Sonuçta ben ben miyim, bitti.
Chat, biraz söhbət eləyək, sonra bağlayacağıq.
Aynen arkadaşlar, çünkü bizi çok merak etmişsiniz. Zaten bizim son günlerimiz. Biz her zaman yan yanayız da.
Aynen.
Siz biraz yan yana göremiyorsunuz.
Gül çox
Gül. Gül abla çok sağ ol. Nerelerdesin? Hiç yoksun ya. Senin o Allah'ına kitabına kurban. Hiç yoksun. Seni şapşik ablam ya. Çok beraber eskiden takılırdık ha.
Nerede?
İşte yayında.
Ha.
Ha.
Tamam.
Ama çok değerli bir insandır.
Ben heç nə demədim.
Evet, hiçbir şey demedim. İşte hiçbir şey demediğin için kızdım.
Deməyimi istəyirsən?
Evet, bir şeydi.
Nə deyim ki?
Bir şeydi.
Aferin.
Evet. Çok sağ ol.
Bu. <laughs> Ne yapalım şimdi?
Selam. Aleyküm selam. Aleyküm selam. Ne yapalım şimdi? Şimdi konuşuyoruz kendimize, sohbet ediyoruz.
Evet.
Bugün eşyaların yarısını Nia'nın evine taşıdık arkadaşlar.
Aynen.
Çünkü 2-3 güne gideceğimiz için Nia'ya yani bayağı da yardım ettim. Eğer yanlışım yoksa ayın 17'sinde gidiyorum. Doğru mu? Bana gözlerime bakarak konuş. Bakamıyorsun.
İstəmirəm.
Bakamıyorsun.
İstəmirəm. Ay Furki.
Ne?
Başqa söhbət elə.
Seni de yanımda götüreceğim de.
Yemin et.
Şimdi değil, evlenince.
Hə, tamam.
Şimdi de götürürüm de olmaz da.
Olmaz təbii ki də.
Evet. Evlenelim ondan sonra.
Yaxşı.
Ağlama.
Ağlamıram da.
Ağlama.
Ay Furki, ağlamıram, belə eləmə.
Ağlama da.
Deyirəm ağlamıram.
Ama aynı korkuram.
Nədən qorxursan?
Seni görememezlikten.
Hə.
Ha.
Nə yapacağım?
Ne yapacağım işte, bol bol özleyeceğim.
Özleyince fotoğrafımıza mı bakacağız?
Hayır, seni görüntülü arayacağım.
Mesela sana daha yakından bir şey söyleyeyim.
<laughs>
Aynı ya, sevirəm seni.
Mən də səni sevirəm.
Annem burada.
<laughs> Ay, bir dəqiqə.
Yanımdan ki, duramıram. Yanımdan ki.
Ayıbdır. Ayıbdır.
Ne ayıptı?
Ayıbdır.
Ne?
Deyirsən ki, yanımdan get.
Ama yanımdayken kendime hakim olamıram da.
Millət bizi bir yerdə görmək istəyir.
Tamam, biz de yan yanayız da.
E, get deyirsən.
Özür dilerim.
Qovma məni.
Özür dilerim.
Çox yaşa.
3 gün sonra gideceğim ben.
Mən səni nəyə çağırdım bura?
3 gün sonra gideceğim.
Mən bura səni nəyə çağırdım? Hı?
Anlatamıyorum ki.
Nəyə çağırdım mən səni bura?
Sohbet elemeye.
Elə söhbət eləyək.
Ediyorum da senden 3 gün sonra gideceğim.
Ay Furki, qorxuram da bəsdir.
Korkursan?
Ağlamaq istəmirəm.
Ağlama ağlama tamam. Bana ağlama. Tamam ağlama. Ağlama da. Gerek yok. Ne gülürsen alttan alttan. <laughs> Ne oldu? Hoşuna mı geldi benim gitmem? Ha?
Ayıp olsun.
Yakından söyle, duyamıyorum.
Ayıp olsun.
Yakından söyle, duyamıyorum. Ne?
<laughs> Ay chat nəsə olubdu bugün Furkiyə.
Kırmızı et yemişim de. Arap yarası bende.
Şey, söhbət elə millətlə. Mesela sən gəlmişsən də mən gəlməmişəm ki.
Tamam.
Nətər keçibdi günlərin burada?
Günlerim mükemmel geçmiş. Gitmek istemiyorum. Gitmek istemiyorum.
Amma ilk gəlişin, ilk gəlməyinin 10 günü heç iyi değildin, değil mi?
Evet, ilk geldiğim 10 gün burnumdan geldi arkadaşlar.
Peşman olmuştun, değil mi?
Çok oldum.
Evet.
Çok oldum geldiğim için.
Sonradan sonraya alıştın.
Sonradan sonraya alıştım ama demek ki ilk geldiğim gün 10 gün hastalandım ya. Demek ki onda da varmış bir hayır. Vallahi.
Zaten hayrın en çoxu elə orada.
<laughs> He.
Evet.
Yani niye? Ya arkadaşlar hava çarptı da hava değişimi yaşadım. Gerçi hava değişimi değildim. Koronaydı.
<laughs>
Korona valla. Korona oldu.
Mama zvuk, mama.
Zvuk ne?
Səs.
Zvuk.
Zıvı yok da iPhone'de telefonu da. Yan tarafta kadar kesmiş gözlerimizi.
Samsung, Samsung.
Samsung.
Yes. Chat.
Gürcistan'a ne vaxt gelirsiniz? Arkadaşlar onu da ayarlayacağız da. Malum artık birbirimize alıştık yani. Bu birbirimizden ayrı yaşamanın artık bir sonu olmalı yani. Artık ayrı değil de yan yana olmalı. Biz de yan yana olsun diye uğraşacağız. Uğraşacağız. Evlilik düşünüyoruz arkadaşlar. Zaten evlilik düşünüyoruz. Niye'nin bakışları. O şu an hoşuna gittiği için sesini çıkartamıyorum. Şu an kanatları yok, uçsun yani. O derece. Dur, sakin ol. Sakin ol. Sakin ol.
Leyla teşekkür ederim. Ay chat, siz nətər chatsiniz? Siz necə belə chatsiniz ay Furki? Mənə isyan eləyirlər Furki, çağırır, söhbət yayını yapın, yapın. İndi də deyirlər PK PK istəmirəm.
İstəmirik.
İstəmirəm.
İstəmirik.
Bir yan yana görün də biz.
Yan yarın görün.
Söhbət eləyək.
Söhbət eləyək.
İstəmirəm.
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 Evet.
PK'yı değil. Hayır, yeniliyoruz da. Yensek herkese her neyse. Yeniliyoruz da.
Hə, bu mən nə qayrım?
Valla.
Yenilməkdən canım çıxdı.
Ha, günahtır da.
Günahdır. Chat soru sorun, PK yazmayın. Soru soru.
Aynen soru sorun arkadaşlar. Başka ülkede yaşayacak mı? Tabii ki de yaşayacak arkadaşlar. Değil mi? Sevdiği için evi çatısız evde de yaşar Niye? Değil mi?
Ne oldu?
Niye bir şey diyeceğim?
Hə.
Mesela ya da neyse.
De. De.
Mesela bir evim olsa ama bir oda, mutfağı hepsi içinde de mesela bir gün durumumuz kötü oldu da iflas ettik. Ne olur? Beni bırakır mısın?
Ben küçükken bizim yatak odamız da bir odadaydı. Banyomuz da aynı odadaydı. Mutfağımız da aynı odadaydı. Ben annemi babamı bıraktım mı? Əsla.
Ne bileyim ben küçükken oradan biliyorum.
<laughs> Hastalıkta, sağlıkta.
He.
Evde evsizlikte.
Evet.
Paralıda parasızlıkta.
Evet.
Açlıkta toklukta.
Evet.
And içirəm.
Yanımda sana.
Hə. <laughs> Bir də ya.
Bir kere de burada zaten. <laughs> Vallahi helal olsun sana. Kur'an-ı Kerim. Niye bir tane TikTok'ta kız var aynı senin ikizi.
Kim?
Bir tane küçük kız.
Ha, o bilirəm, mən görüşmüşəm onunla.
Vallahi billahi.
Görüşmüşəm.
Onu kendimize mi alsak acaba?
Onun annesi var.
He. Annesi bize hediye eder mi onu?
İstəmirəm insanın öz uşağı.
Öz çocuğu olmalı.
Aynen.
He. <laughs> Tamam. Tamam.
Evet.
Nerede yaşayacaksınız? Ya arkadaşlar ona karar vereceğiz da. <laughs> Ona karar vereceğiz.
Ay Furki.
Hacı.
Chat biz yavaştan bağlayaq yayını.
Yo, sohbet edelim.
Yox, mənim işlərim var da.
Hə.
Ha. Chat, mən vallahi yemin edirəm, bugün 3 mü 4 mü bavul, bir də ikinci dolu araba yük daşımışıq mənim evimə. Hələ Furkinin elbisələr falan var, katlanılması gereken, yıkanılması gereken, ütülenilmesi gereken. Yani biraz işim var.
Evet.
Evet, o yüzden mən gedirəm, yayını bağlayıram. Amma
Öyle yapma. Daha öyle yaparsan göğsüm kabarır.
sən açacaqsan.
Göğsüm kabarır.
Aslanım, gözüm kabarır nədir?
Yani burası mesela böyle ya cılız. Şöyle olur.
Qabarsın ay Furki.
Horoz gibi tik olur ha.
Hep tik olur.
Gıkkıldayım.
Qıqqılda.
E, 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 e.
Qıqqıldama.
Bu sanki yumurtlayan tavuk gibi oldu.
Evet, bırak horoz qıqqıldasın.
Evet. Siz horozun ötmesine ne diyorsunuz?
Qıqqıldayır.
<laughs> Horoz gıkkıldayır arkadaşlar. Gıkkıldayır.
Çünkü niye? Çünkü Çünkü guguri gugu eləyir.
Gıkkı gıkkı diyor. Guguri gugu.
Ay Furki. Yayını kapat.
Guguri gugu derken burası Gorgiye değil ha. Guguri gugu.
Şaka mıydı bu?
Yo.
Neydi?
Şakaydı.
<laughs> Biz bugün çok saçmalıyız.
Ya bu kız beni öldürecek ya, yemin olsun arkadaşlar.
<laughs>
Böyle yanında ol, yaşlanmazsın yani.
Yemin et.
Vallahi.
O zaman sen beni yaşlandırma, mən də səni yaşlandırma.
Asla.
Asla.
Sence sen benim yanımda yaşlanırsan niye?
Ola bilməz.
Değil mi?
Küçülə küçülə gedir.
Evet.
<laughs> Gün geçtikçe daha da çok küçülüyor.
Vallahi billahi.
<laughs> Oy.
O zaman gidelim biz.
Hə vallahi. Chat, mən bağlayıram. Bilirsiniz.
Arkadaşlar lafını kestim hayatım.
Estağfurullah.
O zaman bir yanak. Arkadaşlar kusura bakmayın, az da ölse, az da ölse.
Evet.
Az da olsa biraz eğlendik, konuştuk, sohbet ettik. Yalnız biz dedik belki soru moru cevaplarız. Burada PK, o, bu diye diye pek soru da görmedik.
Vaxt keçdi.
Evet, vakit geçti.
O zaman böyle yapalım. Chat, Furki bir yayın yapsın. Bir 2 saat hemen işimi bitireceğim. 2 saatten sonra geleceğim senin yanına. Tamam mı? 2 saat. 2 saatten sonra. Beynim havalandı.
Arkadaşlar bu arada sizden ricam. Şu an evinizde kim varsa yanına gidin. Bak şu an evinizde, yanınızda, sağınızda, solunuzda anneniz olur, babanız, kardeşiniz kim oluyorsa olsun. Şöyle yapın. Yo, yo, bir çevir başını.
Ha, korkuram.
Yo, yo, yapmayacağım, yapmayacağım. Bir gel. Ula ağlama, yapmayacağım. Kulağı var ya arkadaşlar, kulağı. Şöyle ağzını koy, kulağını yapmayacağım valla. Ağzını koy kulağının içine, böyle yap bak. Sağır oluyor.
Ben göstereyim.
Yo yo yo, vallahi yok. Yok, istemiyorum.
Göstereyim sadece.
Allah için bir yapın arkadaşlar.
Böyle chat. Böyle.
O da yok vallahi ağrıyor.
Chat.
Abi zıngıldıyor kulağım.
<laughs>
Yemin ederim zıngıldıyor. Var ya böyle bir ağrı yok.
Böyle yaxınlaşın qulağına.
Niye, niye, istemiyorum, istemiyorum.
Minnacık yapacağım.
Sizden ricam deneyin.
Yeminle minnacık.
Acırsa bak.
Tamam. Bir dakika.
Ay korkuyorum.
Korkma Furki, korkma.
Tamam. Bak acırsa Tamam ben dedim.
Tamam.
Yemin ediyorum uy.
Bu bile.
Ha, valla. Bak böyle yaptı. Küçük bir şey yaptı, bir de hafiften zıngılladı arkadaşlar. Zıngılladı.
İndi siz düşünün.
Biraz sert yaptı. Sağır oluyor.
Vallahi. Yaptınız mı? Ay chat, ne PK?
Burada bir şey anlatıyoruz. Halen diyor PK.
Gir ya.
Gedirəm
Kardeşim yeniliyoruz da.
Psikolojim bozuldu. Hadi Allah'a emanet olun, sizi sevirəm. 5 dəqiqə Furki yayın açacaq. Ən çoxu 10 dəqiqə.
En fazla 10 dakika.
Aynen. Ora geçersiniz. Öpürəm, sevirəm. Allah'a emanet olun. Görüşərik. Ay işim çok yedim. Ev hanımlığı yapayım yani.
Bir dakika. Bakalım herkes biliyor mu bunu?
Ne?
Şöyle eline böyle yap. Bakalım kim bilecek bunu. Tulu tu tu tulu tu tu tulu tu tu tu. Tulu tu tu tulu tu tu tulu tu tu tu. Direkt yazın arkadaşlar. Nokia. <laughs> Tulu. Bak bak.
Tulu.
Bak. Tulu.
Evet.
Tulu tuttu desene bir.
Tulu tuttu, tulu tuttu.
Dur dur sus sus. Seninki S3 mini oldu. Tulu tuttu, tulu tuttu.
Öptüm sizi. Sevirəm sizi, öpürəm sizi. Saçım başım nə gündə day Allah. Chat. İşte böyle daha ev hanımlığı böyle. İnsan kendine <laughs> çeki düzen veremiyor. Vallahi. Falan demesin yani. Bir de bana deyir ki sen deyir doğal haline daha güzel, sen deyir makyaj falan eləmedin. Sevirəm sizi. Bye bye. <laughs>